Aksiyon yok. Plan yok, program yok, hedef yok, vizyon yok. Şimdi Türkiye'de Refah Partisi iş başına geldi. Yani Milli Görüş iş başına geldi. Yeni bir dünya kurulacak, haberiniz olsun ve sizinle kurulacak. Şimdi sizi topladık gelir gelmez bir ayın içerisinde devlet başkanlarınızı buraya getireceksiniz. Yeni dünyanın projesini beraberce konuşacağız ve adımlarımızı atacağız. Bunu yapmak için konuştuğumuz zaman bir de baktık ki altmış tane ülkeden biri parmak kaldırıyor, söz istiyor. Efendim diyor bir ay sonra filanca gün diyorsunuz. O gün bizim milli günümüz, devlet başkanımız gelemez. Öbürü parmak kaldırıyor, o gün bizim devlet başkanı filanca yere ziyareti var, gelemez. Öbürü parmak kaldırıyor, bize filanca devlet ziyareti gelecek, gelemez. Aa, bana bakın arkadaşlar, böyle çalışma olmaz. Bütün insanlık bizi bekliyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Görülüyor ki altmış kişiyle çalışılmaz. E ne olacak? Nüfusu altmış milyondan büyük sekiz tane ülkeyi bir araya getireceğiz. Bir masanın etrafına koyacağız. sekiz kişiyle çekirdek olarak çalışacağız. İşte D sekiz budur. D altmışlar bunun etrafındadır. Müslüman ülke olarak bir buçuk milyardır. D sekizler bir milyardır. D altmışlar bir buçuk milyardır. D yüz altmışlar ne demek? Bütün ezilenler. Rusya, Çin, Hindistan, Brezilya, bütün bunlar eziliyor ırkçı emperyalizm tarafından. Bunların hepsini biz bu çekirdeğin etrafında toplayacağız. beş milyar nüfusu ve yeni bir dünya kuracağız. Yeni Birleşmiş Milletler kuracağız. Yeni Dünya Bankası kuracağız. Soygun için değil, gerçekten desteklemek için adil düzene göre çalışan. Yeni I M F kuracağız. Milletleri fakir bırakmak için değil, bilakis açları doyurmak için. İnsan saadetini korumak için aileyi koruma teşkilatı kuracağız bütün dünyada. İfsat teşkilatı değil, ıslah teşkilatı olarak UNESCO kuracağız. Firavunları tanıtacakmış. Niçin? İfsad etmek istiyor, onun için. Biz ıslah için yeni bir dünya kuracağız. Herkese hakkını vermek için kuracağız. Bunların hepsinin planları hazırlanmıştır. Böylece toplanacağız dedik ve on beş Ekim bin dokuz yüz doksan altıda D sekizleri kurmaya karar verdik. Biz bu kararı verir vermez otuz Ekim bin dokuz yüz doksan altıda Amerikan Dışişleri Bakanı Christopher Ankara elçisine bir kripto gönderdi. Bu kripto bizim elimizde. Diyor ki bu D sekizler çocuk oyuncağı değil. Bu yeni bir dünya, dünya hakimiyeti bizim elimizde alma operasyonu, biz çocuk değiliz. Derhal bunu önleyeceksiniz. Planlarınızı hazırlayın ve bize bildirin. Bu vesika elimizde.
Tuttular, neler yaptılar biliyorsunuz. yirmi beş Ocak tarihinde Amerikan Hariciyesi'nin üst katındaki gizli toplantı odasında yaptıkları Hariciye Bakanlığı'ndaki ırkçı emperyalistlerle Pentagon'daki ırkçı emperyalistlerin yedi saatlik toplantısının zabıtları da bizim elimizde.
Oyunu bozma planı yani.
Hangi planı uygulayacaklar? Bunlar elimizde. Bu planları geldiler, Türkiye'de uygulamaya koydular. Bizim ortağımızın zayıflığından istifade etmek için onları tehdit ederek ve Türkiye'yi bugünkü uçurumun kenarına getirdiler. Şimdi biz yirmi üç Temmuz'da geleceğiz Allah'ın izniyle, besmeleyi çekeceğiz ve diyeceğiz ki nerede kalmıştık arkadaşlar? D sekizlerde kalmıştık, öyle mi? Hay hay, öyleyse hemen D sekizleri toplayalım. D altmışları toplayalım, D yüz altmışları toplayalım. Ve bizim programımızda önce bir defa Milli Güvenlik Kurulu'nun yanında ayrıca bir Yüksek Bağımsızlık Kurulu. Ne demek bu biliyor musun? Sömürülmekten kendimizi nasıl koruyacağız? Şimdi biz eteğimizle başımızı örtüyoruz. Milli Güvenlik Kurulu kurmuşuz. Güvenliğimizi temin edeceğiz. E bizim güvenliğimiz soyulmamakta yatıyor. Bu soygunla kim meşgul olacak? Bunun sahibi kim? Yok. O soygun devam ediyor. Soygun devam edip sen işsiz aç kaldıktan sonra hiçbir zaman kendini koruyamazsın ki. Güvenlikli olamazsın. Ne diyorum size bak? Yüksek Bağımsızlık Kurulu. Bir. Yüksek Teknoloji Kurulu. Teknolojide dünyanın en önüne geçeceğiz. Teknolojide. Sonra Kadın, Aile ve Çocuğu Koruma Kurumu yüksek. Yani bir takım medyalarla, filmlerle vesairelerle çocuğumuzu, çocuğumuzu, ailemizi tahrip ettirmeyeceğiz. Çünkü bir ülkenin saadeti için aile saadetin temeldir, çekirdeğidir. Bizim dinimiz, inancımız, anneanemiz, milliyetimiz, örfümüz ailenin korunmasına dayanıyor. Saadetin temeli ailedir. Asırlar boyu bu korunmuştur. Şimdi Batı diyorsunuz, Batı tamamen tefessüh etmiş. Aile diye bir şey yok. İçki on yaşına inmiş. Hepsi afyon kullanıyor. Ölmüş, çürümüş, tefessüh etmiş. Şimdi bu A K P'nin en büyük akılsızlığı ne biliyor musunuz? İlle ben Avrupa Birliği'ne gireceğim demez. Bunların konuşmaları var. Efendim biz yenilmiş bir medeniyetin mensuplarıyız, onun için Avrupa Birliği'ne gireceğiz diyorlar. Bundan daha hicap duyulacak bir söz olur mu? Bizim medeniyetimiz ne? Tarihin en parlak medeniyeti. Bizden yüksek medeniyet var mı? Ne münasebet? Avrupa Birliği dediğin ne? Bak gittiler, babanın önünde imza attılar. Bu attıkları imzada Metnin içini okumadılar. Ne yazıyor içinde? Bizim Avrupa Birliği'nin temeli dinimizdir, kültürümüzdür, tarihimizdir diyor. Özünü koymuş. Dini ne? Hristiyanlık. Kültürü Avrupa kültürü dedi eski Yunan ve Roma. Tarihimiz dediği eski Mısır. Bunları esas alıyoruz. Buna da bu medeniyeti kuruyoruz. Sizce bu medeniyetin içinde yeriniz yoktur diyor bunlara. Bunlar hala Berlusconi'nin ensesini kulağını öpüp duruyor. Aman ne olsun tavasını da bizi alsınlar diye. Yahu biz hangi milletin çocuğuyuz ya? Bunların tarih bilgileri yok. Bu kadar anlattık. Arka kapıdan kaçıp top oynadıkları için dersleri dinlememişler. Bak yüz sene evvel bizim Abdülaziz Paris'e gitti. İsveç'in, Danimarka'nın tam yedi tane ülkenin kralı geldiler. Abdülaziz'e hoş gelsin demek için ve üzengisini öpmek için. Ayağını öpemezlerdi. Neden? Çünkü Abdülaziz'in ayağı abdestsiz, onların ağızları içkiliydi, öptürmezdi. Üzengisini öptürürdü. Biz böyle bir milletin ahfadıyız ya. Gidip de bunların kapısına böyle bağlanmak boynundan zincirle bu millete yakışır mı? Bu ne zillettir? Bu ne hakarettir? Hangi toplantıya gidiyorsun sen? İlerleme raporu toplantısı. Bundan büyük hakaret olur mu ya? Ne ilerlemesiymiş? Biz geriymişiz de ilerleyecekmişiz. Bunların içerisine girmeye layık olacakmışız. Hadi oradan. Bunlar dediğin kim sen? Sen bunlardan haberin var mı? Bunlar çürümüş, tefessüs etmiş, fosilleşmiş bir topluluk. Ölüyor, yok oluyor. Bunlar arasına girip de ne yapacaksın? Senin bütün insanlığa hayat veren medeniyetin nerede? Bunların çürümüş medeniyetleri nerede? Sen bunu öğrenmek istiyor musun? Bak yapacağın şey şudur. O imzaladığın anlaşmanın içinde ne diyor? Bizim temel Hristiyanlıktır diyor. Hristiyanlığın ne olduğunu git öğren. Papazın karşısına otur, sor o papaza. De ki ben sizin medeniyeti öğrenmek istiyorum çünkü bu A K P Avrupa Birliği'ne girmek istiyor. Öbürleri de girmek istiyorlar. Sizin medeniyetinizi bana anlatır mısın? Ne anlatayım evladım diyecekse. Diyeceksiniz ki siz Allah'a nasıl inanıyorsunuz? Bir şey önce bundan ölçülür. Allah üçtür diyecek. Kimmiş bunlar diyeceksiniz? İsa Aleyhisselam, Hazreti Meryem, Ruhul Kudüs. Ya papaz efendi sen deli misin? Allah üç olur mu? Allah yaratan, yaşatan, yönetendir. Bunlar hangisi hangi yıldızı yaratmış? Hangisi hangisi yıldızı yönetiyor? Aralarında ihtilaf çıkarsa kim hakemlik yapıyor? Sorduğun zaman papaz ne diyor? Bana bak diyor, sen yanlış yere geldin. Burası kilise. Buraya gelirken aklını kapının dışında bırakacaksın. Ben ne dersem onu kabul edeceğim. Ben sana imandan bahsediyorum diyor. Akıl başka, iman başka diyor. Benim dediklerimi kabul edeceksin. Aklını kullanmayacaksın. Bir. Tabii yutkunuyorsunuz. Peki insana ne gözle bakıyorsunuz diyorsunuz medeniyetlerin temelini öğrenmek için. Efendim insan zifiri günahkar olarak doğar. Papaz efendi ya daha iradesi teşekkür etmiş bir çocuk niçin günahkar olsun ya? Höt!
Bu imandır. Küfre girme. Ben ne desem onu kabul edeceksin. Aklın kabının dışında bırakacaksın. Günahkar olarak doğar, papazın vaftiziyle yıkanır, ömrü boyunca günah çıkartır. Ancak ki sen gözetimde olsa kendini kurtarabilir, hürriyeti olmayacak. Peki çevreye ne gözle bakıyorsunuz tabiata? Biz tabiatın sahibiyiz diyor. Haşa, biz Müslümanız. Bizim peygamberimiz bize buyuruyor ki, kıyamet koparken bile bir ağaç dikebilecekseniz dikin. Çünkü çevreyi size emanettir. Sizden sonraki nesillere onu gelişmiş olarak bırakmak en büyük ibadettir. Biz tabiatın sahibi değiliz, emanetçisiyiz. Biz Müslümanız. Bizim medeniyetimiz bu. Medeniyet böyle olur. E şimdi o diyor ki ben sahibiyim. Tıpkı eski Romalılar, Yunanlar gibi. Sahibi olunca ne oluyor? Yakarım, yıkarım, öldürürüm. Firavunlar ne diyor? Ben sizin ilahınızım diyor. Niye sizin sahibinizim diyor. Bu inanıştan dolayı. Sen bir aciz bir kulsun ya, nasıl sahibi, sahip Cenab-ı Allah'tır. Sen ancak emanetçisin, yarın ölüp gideceksin be zavallı. Bu kadar yanlış temellere oturmuş olan bir zihniyetten insanlığa hayır gelir mi? Bugün Irak'taki bütün bu katliam neden cereyan ediyor? Bu yanlış zihniyetten dolayı. Filistin'de katliam niçin devam ediyor? Bu yanlış zihniyetten dolayı. Bunlar biz tabiatın sahibi, öldürmek hakkımızda adam öldürüyor. Keyif için adam öldürüyor. Böyle saadet olmaz. Avrupa girmeye, Birliği'ne girmekten daha büyük felaket olamaz. Biz kimiz, onlar kim? Onlar da kurtarmaya memuruz biz. Biz yeryüzünde adil bir düzen kurup asırlar boyu on bir asır insanlığa saadet göstermişiz. Bak ben D sekizleri kurarken Nijerya'ya gittim. İlk defa bir Türk devlet adamı olarak. Nijerya Devlet Başkanı beni havaalanından aldı, nezaket gösterdi. Şehre arabasıyla getirdi. Baş şehrin içerisine girerken birdenbire bir de baktık ki halk dükkanlardan koştu, arabayı parçalıyor. Dedim ki Sayın Başkan ya bu ne hal? O güldü. Dedi ki ben bunu biliyordum zaten dedi. Bak dedi bu arabanın önünde Türk bayrağı var ya, onlar sizi Osmanlıların, Selçukluların mirasçısı gözüyle görüyor. Bu sevgi oradan geliyor. Biz Osmanlı'yı unutamayız. Çünkü yüz sene evvel İspanyollar, Portekizler bizim burayı işgal etmek için geldiler. Osmanlı bir donanma gönderdi, bizi kurtardı. Biz her şeyimizi Osmanlı'ya borçluyuz. Bunu hiçbir zaman unutamayız. Şimdi ilk defa bir devlet adamı siz geldiniz. Bu sevgiyi ben az bile buluyorum. Bunu arabayı gerçekten parçalarlar, haberiniz olsun. Dedi, ecdadımızı anlatıyorum.
Oraya onların petrolünü almak için gitmedi. Burada sulh, barış, insanlık, adalet hakim olacak. Bütün dünyanın mesulü sayıyor ecdadımız kendisi. Nizam-ı alem, dünya düzeni, adil bir düzen ile insanlığa saadet getirmeyi vazife saymış olan bir ecdadın evlatlarıyız. Onun için bizim şimdi gidip de bu Avrupa Birliği'nin içerisinde çürümeye değil, yeni bir dünya kurmaya mecburuz. yirmi iki Temmuz'da buna karar vereceğiz. Niçin İsrail, Amerika, Avrupa, bizim Avrupa Birliği'ne, Avrupa, Avrupa Birliği'ne girmemizi değil de kapısının önüne bağlanmamızı istiyor hepsi? Neden dolayı? İsrail'in emniyeti için. Bu aslanı bir yere bağlayalım, bir kazığa bağlayalım. Kendi kendine bağımsız kalmasın. Bunu açıkça söylediler. Ne yapacaklar belli olmaz. İslam Birliği'ni kurarlar, İsrail'in sonu gelir. Bu sebepten dolayıdır ki bunu Avrupa Birliği'nin kapısına bağlayalım. Kararları budur. Bunlar da hay hay bağlayın deyip boynunu uzatıyor. Koştu geldi burada havaya fişekler attı. Neymiş? Müzakereler başlıyormuş.
Müthiş kutlamalar yapıldı.
Yam yam dansı yaparmış gibi. Tam tamlar çaldılar. Lan neyi kutluyorsunuz ya? otuz sene müzakere yapacakmış. Her gün ne vereceğini konuşacakmış. Hazmedip etmediğine bakacaklarmış. Sonra referandum yapacaklarmış. Ucu açıkmış. Bu ne rezalet ya? Bunun kutlanacak nesi var? Şimdi bak biz yirmi üç Temmuz'da geleceğiz inşallah. Aynı meydanda Allah'ın izniyle İslam Birliği'nin fişeklerini atacağız. Yeni bir dünyanın fişeklerini atacağız. Bu millete layık olan budur. Ondan dolayı bu seçim yok olmak mı, var olmak mı? Köle olmak mı, efendi olmak mı? Avrupa Birliği'nde kaybolmak mı, yeni bir dünya kurmak mı? Bu seçim bir referandumdur. Bir referandum. Aç kalmak mı istiyorsun, yoksa zengin mi olmak istiyorsun? Bu suallerin hepsinin cevabı aynı yerde toplanıyor. Ben efendi olmak istiyorum, yeni bir dünya istiyorum. Öyleyse oyumu Saadet Partisi'ne vereceğim. Çünkü bunlar ancak milli görüşlü olur. Bu işbirlikçi partilerin hiç birbirinden farkı yoktur. Üç aşağı beş yukarı birbirine aynıdır. Söyledikleri hiçbir şey ifade etmez.
Sayın Erbakan, uzun bir zamanınızı aldık.
Estağfurullah. Bir şey ilave edeyim. Bunlar dişi çıkmamış çocuk. Şimdi gazeteye ilan veriyor. Mazotu bir lira indireceğim, K D V'yi şu kadar indireceğim.
Evet.
Bana bak arkadaş ya. Bunlar ne ifade eder? Sen ne diyorsun biliyor musun? Kökü çürümüş olan bir ağacın yaprağının tozunu temizleyeceğim diyor. Bir defa sen I M F'ci değil misin? I M F abin sana bunu müsaade etmez ki. Senin bu sözüne inanılmaz bir. İkincisi, farz et ki müsaade etti ve bunu yaptın. Bu kökü çürümüş bir ağacın yaprağının tozunu temizlemektir. Kök ne olacak?
Her fakir fukara satın aldığı malın üçte birini faiz olarak ırkçı emperyalizm yani düşmanına verirse, üçte birini de devlete verip yarısını gene onlara gönderirse, bu düzen böyle devam ederse, adil bir ekonomik düzene dönülmez ise senin kurtulman mümkün mü? Onun için bak ben köy kahvesindeki sessiz insana sesleniyorum. Diyorum ki hepsini bir tarafa bırak, oyunu vereceksin. Ben sana abi olarak nasihat ediyorum. Üç şeye bak. Şu on altı tane partinin içinde hangisi maneviyattan bahsediyor? Aklını kullan. Maneviyatsız hiçbir şey düzelmez. Saadet Partisi. Öyleyse oyumu Saadet Partisi'ne vereceğim. Bunların içinde hangisi ben adil bir düzen kuracağım diyor. Düzeni değiştireceğim diyor. Saadet Partisi. Öyleyse ancak kurtuluş buradadır. Bunların içinde hangisi ben yeni bir dünya kuracağım diyor. Saadet Partisi. Onun için oyumu Saadet Partisi'ne vereceğim. Bunlar değişmez ölçülerde aklı başında adamın ferasetiyle bakıp değerlendireceği temel değerlerdir. Bu sebepten dolayıdır ki milletimize nasihatım, bütün teferruatı bir tarafa bırakın. Akşamlar bu işbirlikçi televizyonlarda bir çuval saman dolusu yapılan boş konuşmaları dinlemeyin. Sağlığınıza zarar veriyor. Size bu üç şey yeter. Kim maneviyatçıysa, kim adil düzen kuracaksa, kim yeni bir dünya kuracaksa sen orada olacaksın ey aziz millet. Çünkü tarihin boyunca böyle oldun, bugün de böyle olacaksın. Tarihin boyunca felaketten böyle kurtuldun, bugün de böyle kurtulacaksın.
Son bir soru daha sormak istiyorum size. Bu en son e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde yaşanan gerilim, onun arkasında Abdullah diye, Gül diye dayatma ve şu anda da seçim meydanlarında Sayın Başbakan'ın bir mağdur edildiğine halka her seferinde miting meydanları bunu anlatıyor. Bunu nasıl buluyorsunuz?
Niye mağdur edilmişmiş?
Seçtirmediler Cumhurbaşkanı'nı bana.
E sana üç yüz altmış milletvekilini biz niye verdik? üç yüz altmış milletvekilini biz sana niye verdik ya? Ne yapacağız daha sen iş görmen için? Sen mağdur değil, acizsin, aciz. Sen tuttun önce kendin Cumhurbaşkanı olmak istedin, beceremedin. Yüreğin yandı tutuştu. Dilin ucuyla Abdullah dedin. Onu da beceremedin. Millet seçsin dedin, onu da beceremedin. Sana üç yüz altmış milletvekili verilmiş. Her türlü imkan, destek verilmiş. Sen bir şey yapamıyorsun. Sen mağdur değilsin ya, sen acizsin, aciz. Sana bir şey verilmez. Verilse de bir şey yapamazsın. İşte beş sene her şey verildi, hiçbir şey yapamadın. Sadece yıktın, yok ettin.
Ne yüzle gelip oy istiyorsun? Sana verildi verilecek olan şey en azamisiyle. Sen ne yaptın? Ekonomik yıkım, iki milyon insanı göç ettirdin, altı milyon işsiz, on beş milyon aç, elli milyon fakir, böyle bir borca esir olmuş bir Türkiye meydana getirdin. Maneviyatı tahrip ettin. KOBİ'lere kredi çıkartacağına domuza kredi çıkarttın be adam. Sen evinde Kur'an üreten babaya ceza kanunu çıkarttın. Sen Avrupa İnsanlar Mahkemesi'ne başörtüsü yasaklamalı diye yazı yazdın. Sen çözümsüzlük çözüm değildir diyerek Kıbrıs'ı verdin. Sen Irak'ta Amerikalılara dua ettin. Ne yüzle gelip oy istiyorsun? Ne yüzle? Bütün bunların hepsini örtbas etmek için gündemi değiştiriyor. Yapacağım ama Cumhurbaşkanı izin vermedi. Memur yüzde üç buçuk veririm, yüzde üçten fazla veremem, yüzde üç buçuk veremem, yüzde üç ancak veririm diyorsun memura. Bunu Cumhurbaşkanı mı söylüyor sana? iki yüz milyar doları rantiye Cumhurbaşkanı mı aktattırıyor? Çocuk mu aldatıyorsun? Öbür taraftan efendim bana asker muhtıra veriyor diyor. Hani sen böyle şeylerde dik duracaktın? Hepsi iflas etti. Öbür taraftan gelmiş şimdi efendim Amerika ile İsrail'e harp mı yapalım? Kim sana harp yap diyor? Şahsiyetini takın. Milletimizin menfaatlerini koru. Milli görüş gömleğini tövbe etmek suretiyle yeniden giy. Bu işbirlikçi gömlekle hiçbir yere gidemezsin, hiçbir şey yapamazsın. Devrim bitmiştir. Sana yapılacak en büyük iyilik daha fazla günaha girmemen için seni o sandalyeden uzaklaştırmaktır.
Değerli zamanınızı aldık. Yorduk sizi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkürler ederim. Cenab-ı Allah'tan bir kere de aynı duaları yaparak size teşekkür etmek suretiyle sözümü toplamak istiyorum. yirmi iki Temmuz seçimlerini Türkiye'mizin ve bütün insanlığın kurtuluş seçimi yapsın inşallah.
Hayırlı olsun diyoruz.
Saadet Partisi'ne en büyük zaferi vermek suretiyle yirmi iki Temmuz'u bayram günümüz yapsın inşallah. Ve bu milletin evlatları, bu şanlı milletin evlatları olarak vatan milletin kurtulması için böyle tarihi bir dönüm noktasında hepimiz yüz hakkıyla elimizden geldiği kadar çalışmayı nasip etsin Cenab-ı Hak. Bize hakkı hak olarak göstersin, batıl batıl olarak göstersin, hakkı tutmayı nasip etsin, batıldan kaçınmayı nasip etsin. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Milletimiz tarihi boyunca en müşkül anlarında en büyük harikalar meydana getirmiştir. yirmi iki Temmuz'da da Saadet Partisi vasıtasıyla yeniden dünyanın efendisi olacak, yaşanabilir Türkiye, yeni bir Türkiye, yeni bir dünyayı kuracak. yirmi iki Temmuz bayramı hayırlı olsun.